Özür dilemek için mi geldin?
Yo, ev için hayırlı olsuna geldim. Çok mu belli oluyor? Özür dilerim. Kendimi kaybetmişim. Haklısın.
Senin için endişeleniyorum. Bu kadar öfke iyi değil.
Yıllar sonra annemin öldürüldüğünü öğreniyorum. Normal değil mi?
Evet. Gerçekten seni anlıyorum. Çok travmatik bir olay. Ama böyle sağa sola saldırarak çözemeyeceğini sen de biliyorsun.
Sağa sola saldırmadım. Herifler benim karıma... Yani sana sarkıntılık ettiler. Dayağı hak ettiler yani.
Memnun olmasan da ben senin karınım.
Gerçekten karım olsaydın, şurada gelinlikli fotoğrafların parmağında da yüzük olurdu.
Sadece şaka yapmıştım.
Annemin de.
Çok güzelmiş.
Onun da senin gibi ince zarif elleri vardı.
Bunu insanlar bekar olduğumu düşünmesin diye mi taktın?
Evli olduğunu anlasınlar diye. Ben kaçayım.
Kalsaydım keşke.
Yok, tabura gideyim. Aniden operasyon falan çıkar.
Tamam. Buradan gidersin.
Yok ya, diş fırçam falan taburda.
Bunu bugün senin için almıştım. Hadi gel, uçtu uçtu. 1, 2, 3.
2, 3, hoppa!
Hoppa! Aferin.
Evet.
Seni çok özleyeceğim Bahar abla.
Kuzum. Ben de seni çok özleyeceğim. Ama bak, amcana telefon numaramı verdim. Beni ne zaman istersen arayabilirsin, tamam mı?
Tabii ne zaman istersen.
Keşke sen de gelseydin.
Kuzum benim.
Yavuz abi seni de çok özleyeceğim.
Gel buraya. Hoppa! Amcanı duydun. İstediğin zaman arayacaksın. Geleceksin de.
Ben yokken birbirinizi üzmeyin. Bahar ablaya iyi bak, tamam mı?
Merak etme. Gözüm gibi bakacağım Bahar ablana. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Tekrar çok sağ olun. Allah'a emanet olun.
Hadi. Üzülme.
Çok alışmıştım ya.
Ben de çok alışmıştım. Ama amcasının yanında olacak. Bir ailesi olacak, bir evi olacak. İstediğin zaman arayacaksın.
Sizinkiler de buradaymış.
Hı. Kan bağışlamaya geldiler. Ben şimdi onları alıyorum, karargaha geçiyorum. Sen de kendini daha fazla üzmüyorsun, tamam mı?
Hatice'ye verdiğin söz çok güzeldi. Ama unutursan hatırlatırım bak.
Hı hı. Asker adamız biz. Verdiğimiz sözü unutmayız.